Tanıyalım programından herkese tekrardan merhabalar. Tanıyalım programının ikinci bölümünde size Anadolu Efes'in EuroLeague playofflarındaki rakibi Armani Exchange Milano'dan bahsedeceğiz. Normal sezonu 6. bitiren Anadolu Efes playofflarda Milano ile eşleşti. Milano'da normal sezonu 3. bitirmişti. Normal sezonda oynadıkları iki maçta Anadolu Efes Milano'ya karşı iki mağlubiyet elde etti. Deplasmandaki maçta kafa kafaya oynanan maçta Milano kazanırken iç sahada Anadolu Efes çift taneleri bulmasına rağmen Milano 3. çeyrekte geri dönmüş. Maçı da 4. çeyrekte son anlarda çok kritik basketler bularak maçı kazanmıştı. Milano'nun kadrosu, Milano'nun başında son 4 yıldır, son 3 yıldır hatta bir sezonu da Covid'den dolayı oynanamamış sezonda Ettore Messina yer alıyor. Ettore Messina takıma geldiğinden bu yana Milano'nun istikrarlı şekilde çıkışını görüyoruz. İlk sezonunda çok iyi başlangıç yapılan bir sezon. Sonrasında kökü çok kötü giden, istenilen gibi gitmeyen, ard arda mağlubiyetlerin geldiği bir dönem ve sonrasında Covid'den dolayı ertelenen bir sezon. Geçtiğimiz sezonu da yine işte kadronun değişmesi, kadroya yeni eklemelerle birlikte iyi bir playoff sezonu, iyi bir sezon. Sonrasında playoff'ta zorlansa da Bayern karşısında 3-2 galibiyet ve sonrasında Final Four'a attı kendini Milano. Final Four'da ise tek topla, son topta, son saniyelerde Corey Higgins'in basketiyle Final Four'dan oldu, finalden oldu. Belki de muhtemel bir şampiyonluktan oldu. Bu sezonu da önemli takviyelerle başladı. Belki kadrosunda iki tane geçen sezonun değerli iki oyuncusu Kevin Punter ve Zach LeDay'i kaybetse de sezon içerisinde daha takıma uyum sağlayabilecek Devon Hall gibi bir gardı dahil ederken uzun pozisyonda da Fenerbahçe'den de tanıdığımız Nicolo Melli'yi dahil etti. Panathinaikos'tan tanıdığımız Kostas Mitoglou sezon ortasında da Ben Bentley'i dahil etti kadrosuna. Aslında biraz daha dengeli, biraz daha takım oyununa katkı verecek oyuncuları dahil ettiğini söyleyebiliriz Milano'ya. Zaten sezona da çok iyi başlamıştı. İlk 9 maçta 8 galibiyeti vardı. Özellikle sezonun ilk maçında CSKA'ya karşı oynanan basketbol. Fenerbahçe'yi, belki Fenerbahçe iyi başlamadığı EuroLeague sezonunda olsa da hemen hemen her maçta kafa kafaya oynayan bir Fenerbahçe'ye karşı İstanbul'da net bir şekilde çift tanelerde o biten, hatta yaklaşık 30-32 sayı farkla biten bir maçta Fenerbahçe'yi mağlup etmesi, mesaj vere vere gitmesi Milano'nun sezonun hikayesine çok iyi başladığını söyleyebiliriz. Ama sonrasında da çok istikrarsız bir sezon grafiği çizdi. Sakatlıklar onları çok fazla etkiledi. Bir dönem Kostas Mitoglou sakatlandı. Bir dönem işte Malcolm Delaney sakatlandı. Shavon Shields'ın ciddi bir sakatlık süreci oldu. Sezonun sonunda da Kostas Mitoglou bunu kaybetmiş oldular. Kostas Mitoglou yasaklı bir madde kullandığı için takımda ceza aldı. Henüz cezası belli olmadı ama şu an için maçlara iştirak edemiyor. Sonrasında yüksek ihtimalle demeyeyim ama playoff'larda yer alamayacağını söyleyebiliriz. Playoff'lar başlamadan önce çok problem yaşayan takımlardan biriydi Milano. Bunu anlatabiliriz. Şu ana kadar toplamda 6 tane Covid vakası açıkladılar. Yüksek ihtimalle 1 veya 2 oyuncusu hariç hemen hemen herkes takıma dönmüş olacaklar ama playoff öncesi takımlar takımla birlikte takım çalışması yapmakta zorlanacaklar. Gigi Datome'nin ciddi bir sakatlığı vardı. Yaklaşık 3 hafta sonra tekrardan değerlendireceği söylendi ama yüksek ihtimalle onun da playoff'larda yer alamayacağını şimdiden söyleyebiliriz. Gigi Datome özellikle Anadolu Efes maçlarında çok çok iyi performans sergileyerek o kırılma şutlarını, o sert net şutları Ceza şutlarını sokarak Anadolu Efes'e de dert olan oyunculardan biriydi. Onun olmaması Milano adına ciddi bir dezavantaj. Anadolu Efes tarafındansa ciddi bir avantaj. Milano tarafında kadrosunu tanıtırken iki tane önemli gardı var. Sergio Rodriguez ve Malcolm Delaney. Takımı yönlendiren bunlar. Bunların yanında ekstradan tam bir oyun kurucu olduğunu söyleyemeyiz ama net bir oyun kurucu yardımcısı diyebiliriz. Devon Hall'u söyleyebiliriz. Çoğu EuroLeague'in belki en iyi rookie'si diyemeyebiliriz ama en iyi rookie'lerinden biri olduğunu söyleyebiliriz bu sezon ilk sezonu EuroLeague'deki. Bunların yanında hemen hemen her takımın ihtiyacı olan, her takımın da kadrosunda görmek isteyebileceği Shavon Shields gibi bir anahtar, bir kilit çözücü bir oyuncu var. Belki Baskonya dönemini hatırlayanlar bilirler. Shavon Shields böyle bir karakter değil, belki böyle bir çözücü değildi. Daha çok açık alanda çok iyi basketbol oynayan oyuncuydu ama buralarda özellikle Milano'da Messina ile beraber kritik anlarda kritik şutları sokan oyuncuya evrildi. Milano'nun biraz önce bahsettiğimiz inişli çıkışlı grafiğinde de Shavon Shields'ın oynamadığı döneme ya sakatlık geçirdiği döneme denk geldiğini söyleyebiliriz. Bunun yanında da tecrübeli, uzun pozisyonuna geçtiğimizde de tecrübeli oyunculara sahipler. Kyle Hines EuroLeague'in en değerli savunmacılarından biri, en değerli oyuncularından biri. Buna sahipler. Bunun yanında Nicolo Melli gibi hem uzun pozisyonunda takımı destekleyebilen, hem 4 numara hem 5 numara oynayabilen hem de dış şutlarıyla bunları destekleyebilen bir oyuncu. Fenerbahçe'den de kendisini yakından tanıyoruz. Çok önemli bir karakter Nicolo Melli. Bunların yanında çok fazla, yani sadece maça başlayıp çok da fazla düşünülmeyen Kaleb Tarczewski, yani saha içerisinde oyun olarak çok düşünülmeyen Kaleb Tarczewski, Bahçeşehir Koleji'nde bu sezona başlayan, sonrasında ayrılarak Milano'ya transfer olan Ben Bentil. Bu oyuncular da biraz rotasyonu tamamlamak amacıyla kullanılıyor diyebiliriz. Milano bir koç takımı. Messina'nın imza takımlarından biri. Belki de her geçen gün üzerine koyan takımlardan biri. Yüksek ihtimalle de önümüzdeki yıl Messina bir adım daha ileri götürebilmek için bir takım kuruyor. Dediğim gibi az önce Covid vakalarından çıkan bir takım Milano. Eğer turnuvaya, yani playoff serisine çok iyi hazırlanabilirse, çok iyi hazırlanabildiyse Anadolu Efes adına çok zor bir playoff serisi Anadolu Efes'i bekleyecek. Son 2 yılda Anadolu Efes'le oynadıkları 4 maçın 4'ünü de kazandı Milano. Burada Ettore Messina'nın yani bir tane maçı, özellikle geçen sene oynanan sezonun sonundaki maçta belki iki takımın da iddiasının kalmaması bir sayılmasa da diğer 3 maçta Milano'nun Anadolu Efes'e üstünlük kurduğunu söyleyebiliriz. Buralarda özellikle ceza şutlarını Anadolu Efes savunmada biraz daha dikkatli olduğu takdirde ben Milano karşısında özellikle iki yaratıcısıyla beraber Vasilije Micic'in de döneceğini düşünürsek Vasilije Micic ve Shane Larkin'le beraber Anadolu Efes'in daha yüksek tempolu oyun oynayabileceğini, daha geniş kadrosunu kullanabileceğini ve Milano karşısında avantajlı olabileceğini düşünen taraftayız. Ama EuroLeague'in en zorlu eşleşmelerinden biri. Hatta bence bu sezonun en zorlu eşleşmelerinden eşleşmesi diyebiliriz Milano Anadolu Efes eşleşmesine. Bunun yanında ekstra da bir şey eklemek gerekirse bu sezonun EuroLeague'de biz izleyiciyiz, maç izlemeyi seven insanlarız. En çok izleten, kendini izleten takımlardan ikisi Milano ve Anadolu Efes'ti. Bunların eşleşmesi de EuroLeague'in izlemesi, En keyifli eşleşmesi olacak gibi duruyor. Temsilcimiz Anadolu Efes'e bu eşleşmede başarılar dileriz. Ama Milano çok zorlu eşleşme olduğunu, saha avantajının Milano'da olduğunu söylememiz gerekli. Tekrardan videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.